Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ateş Demir açılışı ben yapmıyorum diye sitem etti şu an. Biz evden dışarı çıktık. Birazcık dolaşmaya çıkalım dedik. Bu güzel havayı değerlendirelim istedik. Oğlum şimdi Allah çok yaşa annem.
Çok yaşa babam.
Çok yaşa. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Allah Allah.
Gideceğiz şimdi anneciğim, gideceğiz.
Birazdan babacım, birazdan gidiyoruz babacım.
Burada kaldığımız için şu an sinirlendi. Otobüsün gelmesini bekliyoruz. Otobüste Karşıyaka'ya gideceğiz. Biraz orada dolaşacağız. Ondan sonra da arkadaşlarımıza gideceğiz. Bizi davet ettiler. Onlarla birlikte vakit geçireceğiz. Hem çocuklarla beraber oynarlar. Öyle. <laughs> Ateş Demir huysuzlanınca ne konuşacağımı bilemedim aşkım.
Evet. Normalde şey yapmazdı, şimdi konuşunca bir huysuzlandı niyeyse.
Evet. Sinirlendi.
Paşam, sen kime kızdın? O kaşlar niye çattık öyle?
Uykusu geldi galiba biraz aşkım ya. Sabah erken kalktı ya. Öyle uykusu aslında uyusa şimdi ne kadar güzel olur.
Allah Allah. <laughs> İsyancı bugün.
Evet aşkım. Artık gittiğimiz yerde devam ederiz. Artık Karşıyaka'ya geldik. Burada da biraz işlerimiz var. Hem onları halledeceğiz hem de birazcık gezeriz diye düşündüm. Ateş Demir biraz sahilde vakit geçirir diye istedim ama yolda gelirken uyuyakaldı. Daha da yeni uyudu. O yüzden uyandırmak istemiyorum. Çünkü uykusunu alsın. Uykusunu almayınca çok huysuzluk ediyor aşkım, biliyorsun. Baksana pamuklar gibi uyuyor ya yavrum benim. <laughs> Kıyamam ona. Çok yakına gitme, nazar değecek aşkım. <laughs> Maşallah oğlumuza.
Ya şey yani işte izleyenler ısırsın diye yaptım yani.
İşte biraz çarşıda dolaşırız falan. Sonra zaten misafirliğe davetliyiz. Oraya gideceğiz. Orada vakit geçiririz. Sonra evimize gideriz.
Aynen.
Evimizde de işlerimiz var çünkü. Çanta falan hazırlamamız lazım. Bu arada İstanbul'a gidiyoruz. Bunu da size söyleyeyim. 3 gün 4 gün kadar orada kalacağız.
Yani Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar kalmayı planladık eğer bir aksilik olmazsa.
Evet, aynen. Aynen öyle işte. Bir 3-4 günümüzü orada geçireceğiz Allah kısmet olursa. Zaten yarınımız yolda geçecek. Yarın o yüzden <laughs> saymıyorum aşkım. Yorgun oluruz.
Yani siz şimdi bu videoyu izlerken biz yolda olacağız belki yani.
Aynen öyle. Onun için de çanta hazırlamamız lazım. Ateş Demir'in yıkanması gereken çamaşırları var. Artık onları yıkayıp hemen peteklerin üzerinde <laughs> kuruturum diye düşünüyorum. Burada da kuşlar falan uçuşuyor sürekli. Çıkır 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 sesler geliyor. Baksana ağacın üstünde bir sürü varlar aşkım. Ateş Demir uyanık olsa beslerdik onları.
Bizim oğlan uyuduğu için arkadaşlar bu işte kuşları besleme.
Evet.
Aşkım bu arada buradan biz bence kaçalım çünkü birazdan
<laughs> Üstümüze pislerler diye korktun değil mi?
<laughs> evet uçarken lap diye alnımın ortasına böyle
Sen ondan mı tedirgin oldun?
<laughs> bir gerildim yani böyle. Baksana çok yani güzel görüntü ama oh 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 çok güzel yakaladım ha.
Ay. Evet. Mis gibiler, mis gibiler. Çok güzeller.
Hayır şimdi şu ağacın altında
Dedim belki uçarlar.
şu an tam şu ağacın altında duruyor olsak arkadaşlar yandık yani.
Baksana çok güzel ip gibi sıralandılar ya maşallah.
Vallahi öyle aşkım. Ama işte tehlikeli ama.
Kalkalım.
Hadi gidelim bir.
Tehlikeli tabii canım.
Ben çok acıktım ya. Bir şeyler yiyelim bence.
Olur, yiyelim aşkım. Acıktıysan önce yemek yiyelim.
He, bir döner möner böyle bir şeyler böyle öğle yemeğini öyle bastıralım.
Tamam. Tamam aşkım. Karşıyaka Çarşı'nın her zamanki gibi kalabalığı üstünde bayağı bir kalabalık bu arada. Biz de şimdi yürüyoruz. Böyle biraz etrafa bakınacağız. Bir de ben küçük birkaç bir şey almak istiyorum. Girdikten sonra onları alacağım. Ondan sonra yemek yeriz. <laughs>
Aynen öyle. Adam niye kornaya basıyorsa.
Ateş Demir de uyuyor. Zaten buraya yayalardan başkası girmiyor ama adam yine de kornaya bastı.
Evet arkadaşlar. Böyle bir dönercide kendimizi bulduk.
Aynen.
Yayık ayran aldık.
Ekmek arası bir şeyler söyledik. Döner söyledik daha doğrusu. Biraz ayran. Bir tane de su söyledik ama küçükmüş su. <laughs> Belki bir tane daha söyleriz.
Yani su 10 lira değil mi aşkım?
Evet aşkım. Ayranlar 25 lira. Paketlisi de var. Böyle açığını tercih edelim dedik biz. Yayık ayranı diye geçiyordu.
Yani ben böyle hani yayık istedim olsun. Daha çünkü doyurucu oluyor. Hem daha lezzetli oluyor.
Hı hı.
Böyle ekmek arasını söyledik. O da 100 lira arkadaşlar Jumbo dönerde. Toplamda 260 lira gibi bir şey tuttu.
Evet. Ne çok açtık ne çok toktuk. Arası bir şey olmuş.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Tuğba'lara geldik. Hava bugün o kadar sıcak, o kadar güzeldi ki birden de bulutlandı. Çocuklar da burada oyun oynuyorlar. Sırasıyla kaydıraktan kayıyorlar. Aslan kaydırayım mı seni de? Otur sen. Tamam otur. <laughs> Ateş kaydı oradan. Mira da okuldan geldi. Biraz yorulmuş. Efendim anneciğim. Hadi kay. Kahve. Kahve mi? Hmm. Ateş değişik kayma yöntemleri geliştiriyor. Aslan da kayıyor. Gidip tutayım onu. Küçük ama kendisi büyük hareketler yapıyor. Otur bakayım Aslan. Hop dik. Bravo. <laughs> Orada oyuncaklar var. Oyuncakları da sürekli kaydırıp duruyorlar. Mira, çok tatlısın. Çok güzelsin. Yakala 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 Aslan, yakala. Hadi Ateş koş, sen de kay. <laughs> Koşturup duruyorlar ya. Üç çocuk birden. <laughs> Maşallah size ya. Boy boylar. Hadi kay Ateş, kay. Kay. Çık, ben tutayım seni, gel.
Babacığım. Sen neler yapıyorsun burada babam? Geçmişin koltukta köşene. Oh. Oh. Hayat sana güzel vallahi. Dert yok, tasa yok. Gönder meyveli yoğurdu. Ha, aç bana oradan bir çizgi film. Oh, yatışa bakın arkadaşlar ya.
O kaşığı tutuşa bak. Ayakları uzatışa bak. Anne orada İstanbul hazırlığı yapsın orada içeride. Harıl harıl çalışsın orada kadıncağız. Sen burada oh, hiçbir yardım edeyim. Bir tane çorabını da kendim koyayım. Bak bak. Bir tane bezimi de kendim katlayayım koyayım şeye, çantaya, bavula. Hiç. Bakayım. Biraz daha yoğurt var mı içinde? Sıyırayım dibini. Oh. Elimi de bulaşmış. Elimi de yalayayım. Biraz da böyle çevireyim. Oh. Peki bakalım oğlum. Sana iyi keyifler olsun.
Bizim eşyalarımızı hazırladım ama Ateş Demir'in eşyalarını hazırlamamıştım. Öğlene doğru çıkacağımız için de biraz onun rahatlığı vardı. Yeni kıyafetleri var Ateş Demir'in. Dedim oraya gittiğimizde yeni yeni giyinsin. Daha çok yeni eşyalarından alayım istedim. İşte içine kıyafet, dışına kıyafet. Zaten çok uzun süre kalmayacağımız için çok aşırı kıyafet almaya da gerek yok. Gerekirse yıkar tekrar giydiririz orada da. Ben de şimdi hazırlık yapma aşamasındayım. <laughs> Bu arada uyumuşuz bayağı bir. Kendime anca gelebildim. <laughs> Aşkım vallahi dinlenmişim ama çok iyi gelmiş.
Vallahi güzel uyuduk.
Evet.
Videoyu bile daha hani editleyemedik yani.
Evet, aynen çekemedik falan. Bayağı böyle işlerimiz var çünkü. Biraz da dinlendik açıkçası. O yüzden de yetiştiremedik. Bugün şansımıza da hava çok kapalı. Dün çok güzeldi mesela, günlük güneşlikti. Hatta biz dışarıda vakit geçirdik falan filan. Annem şey diyor, ya diyor burada diyor çok soğuk hava diyor, orada diyor nasıl öyle oldu falan. Vallahi dedim anne çok sıcaktı dün yani. Yazdan kalma bir gündü, giydiklerimizle terledik kısa kolluyla falan. Ama orada soğukmuş. Herhalde oranın soğuğu bugün buraya gelecek aşkım.
Ya şimdi artık biz de soğukta burada artık biz hissetmeyiz yani.
Evet, artık doğalgazımız çalışıyor. Yani çalıştırdık.
Doğalgazı devreye aldık.
Kombimiz de oldu bu arada. Küçük bir problemi varmış. Onu hallettiler. Çok şükür. Yani işte ev yeni olunca böyle tesisatta bazen sıkıntı olabiliyor. Mesela bizim bugün tesisatta sıkıntımız vardı. Sular fışkırdı falan. <laughs> Baya böyle şey olmuştum. Hani daha kötü olur mu gibisinden. Neyse ki babam onları halletti. Dünden önceki gün müydü? Dün müydü? Dünden önceki gün de işte kombimizi yaptılar. O da oldu. Onu da devreye aldık. Her şey güzel oldu.
Tabii yani 2-3 gündür çalışıyor kombi artık.
Aynen.
Güzel evin içi artık ılık ılık oturuyoruz. Oh mis gibi.
Evet. Ama giderken kapatırız değil mi aşkım?
Tabii 4 gün boş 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 boşuna.
Yani 4 gün boş boşuna çalışmasın.
Ya da en düşüğü alırız orada. En azından geldiğimizde de buz gibi olmasın evin içi.
Olmaz zaten şimdi gündüz vakti geleceğiz ya.
İyi madem.
Çalıştırırız. Ateş Demir'e giydirsem. Bir kısmını da yıkadım kıyafetlerinin. Peteğin üzerine koydum salonda. Onlar da kuruduysa onlardan da birkaç takım koyarım diye düşünüyorum. Ateş Demir'e ayrı çanta, bize ayrı çanta. Bunu takmaz ama yine de alayım ya. Bakarsın rüzgarlı bir yere gideriz. Şapka takası gelir.
Hayatta takmaz da.
<laughs>
Yine bir umut hani. Bizdeki de bir umut işte hani. Ne yapalım?
Ne yapalım aşkım
Ya işte bunu hepsini katla bakalım ondan sonra.
Evet, katlayayım aşkım. Çantasını yerleştireyim. Zaten işte böyle küçük bir çanta hazırlayacağım. Bez, ıslak mendil ve kıyafet alacağız.
Ondan sonra şey işte küçük bir böyle kapanış konuşması yaparsın artık.
Aynen aşkım.
Biz de yola çıkarız.
<laughs> Evet.
Videomuzu atıp çıkarız.
Aynen sevgilim.
Evet. Benim suikastçı oğlum. Biz toparlıyoruz. Mavi diye o bütün arabalarını yeni dökmüş. Aferin oğluma. Kakaka.
Ne yapıyorsun? Küçük maymun. Yaramazlığını anlattın mı baban teyzoşlara ha? Dün ne yapmış biliyor musunuz? Bak göstereyim.
Hatta şu an oraya oturuyor olabilirim aşkım bu arada.
Ha, yok değil aşkım. Buralarda bir yerde.
Dırı
Şöyle bir cam silim vardı benim. Ocağı sileyim diye mutfağa götürmüştüm. Ocak cam ya, leke kalmasın cam sille sileyim diye. Böyle iki fıs falan kullandım. Fulldü yani. Sen gel bunu halıya dök Ateş Demir.
Tam şu noktaya.
<laughs> Tam şu noktada bir Allah'tan ki böyle şey bir şey değil. Neydi onun adı? Çok böyle koyu mavi falan değil. Rengini değiştirecek bir şey değil.
Ya ama kurumuş aşkım artık yani.
Evet evet, kurudu aşkım.
Şurası komple cam sildi yani.
Heh. Böyle en azından evin içi hijyen falan koktu yani, böyle eğer içecekli, şerbetli bir şey olsa <laughs> yanmıştık zaten. Halıyı bir daha yıkamaya.
Ya zaten kola, fanta, şey ne bileyim meyve suyu bir şey dökülse at bu halıyı artık yani.
Evet.
Çok kullanılmaz artık.
Aynen. Boşaltmış onu, orada şıpır şıpır oynuyordu. <laughs> Şıpır şıpır.
Hayatımızın şıpırı.
Ben buraya geldim de buradaki eşyalardan alacağım Ateş Demir.
<laughs> Al hadi al. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çocuk adam seni. Güzel bebek. Sırf böyle şu güzelliğinden dolayı ne kızabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. Elimizi kolumuzu bağladın zaten çocuk. Ne yapsan alkışlıyoruz. Heh. Düt düt. Kırmızı araba düt düt. Nasıl? Ben mi? Ha, siyah diyor. Siyah.
Ya.
Onu da yeni öğrenmiş. Siyah. Mavi nerede mavi?
<laughs>
Babacım hani senin nerede burnun nerede? Burnun nerede babacım? Ateş.
Ateş burnunu göster. Burnun.
Hani? Mavi değil şimdi. Ha, mavi biraz. Bitti mavi. Ağzın nerede? Sen onu göster bakayım bana. Burnun nerede? Ağzın nerede?
Aa.
Böyle yapınca da böyle kamera doğrultunca hiçbir komutu algılamıyor.
İnadına istemiyor yani aşkım.
Hayatta yapmaz. İnatçı, inatçı seni. Hı? Mavi. Siyah. Hayır, mavi. <laughs> İyi bakalım. Sen oyna bakalım babacığım. Sen dağıt biraz daha. Sonra toparlarız giderken artık.
Eşyalarımızı hazırladım. Zaten Ateş Demir'in eşyalarını artık hazırlamak çok da zor gelmiyor. Çünkü annemden oraya git gel derken alışmışım eşya hazırlamaya. Hemen 5 dakika içinde hazırladım. Şimdi kahvaltı için aperatif bir şeyler hazırladım. Daha bizimkini hazırlamadım. Önce dedim oğluşunkini hazırlayayım. O şu anda kahvaltısını yaptırıyor. Hemen size de göstereyim. Ona sucuklu yumurta yaptım. İnanmazsınız çok güzel yiyor. İşte biraz çeçil peyniri, salatalık, meyve suyu falan koydum. Afiyet bal şeker olsun annem. Yarasın benim güzel oğluma. Oh ne güzel de yer. Güzel mi? <laughs> Şu kibarlığa bakın ya. Bir de çatalla yiyor yumurtayı. <laughs> Oh yarasın yarasın annem. Yedi, enerji topla da halaya gidince orada oyun oynarız. Tamam mı? Afiyet olsun bir tanem.
You used to stop this world from spinning like two.